Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere WatchGuard ile V P N raporlarını nasıl alabileceğinizden bahsedeceğim. E, Dimension aracılığıyla bu raporları almak gayet kolay. Browser'ımızı açıyoruz. Dimension'a bağlanıyoruz. Dimension'a bağlandıktan sonra raporunu almak istediğimiz cihazımızın üstüne tıklıyoruz. Arkasından Reports kısmına geliyoruz. Device ve Authentication. Reports, Device ve Authentication kısmına geliyoruz. Hangi tarih aralığında rapor almak istiyorsak yukarıda raporun başlangıç ve bitiş tarihlerini seçiyoruz. Son on günün raporunu alalım. Uygula dediğimizde sağ tarafta Authentication raporumuz geliyor. Metot kısmına sıraladığınız zaman burada V P N'le bağlanan kullanıcılarımızı göreceğiz. Gördüğünüz gibi S S L V P N yazan kullanıcılarımızın toplam ne kadar süre bağlı kaldığı, hangi I P adresiyle bağlandıkları, hangi kullanıcı adıyla bağlandıklarını ve login logout tarihlerini, saatlerini görebiliyorsunuz. Dilerseniz bu raporu buradaki gördüğünüz ikondan da Excel'e alabilirsiniz. Alalım raporumuzu. Şimdi raporu Excel olarak aldığımız zaman yine bütün Authentication raporunun tümü gelecek bize. Bunların hepsini seçtik. Data'dan filter dediğimizde metot kısmını S S L V P N'e göre filtrelersek bu durumda elimize sadece S S L V P N raporu gelmiş olacak. E, V P N raporu almak bu kadar. Eğer bir sorunuz ya da aklınıza takılan bir şey olursa lütfen aşağıdan yorum kısmından bizlere iletin. Sizlere yardımcı olmaya çalışalım. Teşekkür ederiz.